Herkese merhaba Digalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mustafa ve bugün sizlerle birlikte Samurai Jack Battle Through Time'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ee, sanırsak en son bölümde böyle e, robot robot karıncalar, aynen konuşamadım bir an. Robot karıncaların istilasına uğramıştık en başta. Ondan sonra da böyle A K kırk yedili falan böyle robot timsahlara <laughs> falan denk gelmiştik. Söyleyince biraz garip oluyordu ama cidden öyle oldu. Ee, şurada da böyle bir çatışma olmuş sanırsam. Şurada bir ağaç çıkılmıştı. Hemen şuradan bir devam ediyoruz. Evet. Buradaki paralar da can dolduruyormuş bu arada. Oradan da kavradık. Evet. Oyun başında sinematik, sinematiğin gelmesi beklenmedik bir şeydi aslında. Beklemiyordum. Böyle hemen bölüm başlangıcında çıkmasını.
Old friend? What are you doing here?
Waiting to tear you limb from limb, that's what I'm doing, you gilhoot ninny.
Eski arkadaşım burada ne yapıyorsun gibisinden muhabbet dönüyor. Evet, boynunda Aku kolyesi gördüm. Yanlış mı gördüm? Evet, doğru görmüşüm.
Wait, my friend.
Nah, nah, I'm done waiting, you wee laddie.
Herif ya hak dedi, kılıcını aldı bize saldırıyor. Vallahi bu dayıyı yenersek ben bu dayının kılıcından isterim abi, onu söyleyeyim de. Bana oyun dayının kılıcından versin ya. İyi. Gerçi bizim kılıç da fena değil de. Bir combat skill kassak fena olmazdı. O sağ tıkla iyi şey yaptık. İyi zorladık dayıyı. Bu arada bu dayıyı ben e, çizgi filmin bir bölümünden hatırlıyorum. Jack'in arkadaşıydı böyle. Viking'ti, böyle bir şeyler çalıyordu, böyle müzikler falan çalıyordu arkada. Bir tane müzik aletiyle bir şeyler çalıyordu yani. Oradan biliyorum, aklıma geldi şimdi.
Abo. Sakin, sakin. Can kalmadı lan. Evet, buradaki canı almalıyım. İyi be- beklettik onu ya. Tamam. Herif Katarina mıdır? Katarina mısın? Viking misin? Titan mısın mübarek? Üçünün karışımı herhalde ya. Wow. Ya canımız kendiliğinden dolaydı da bir kıyak olaydı da bize de. E dayı sen sürekli minigunla saldırıyorsun ama. Kılıç kılıca dövüşmüyor muyuz? Şu special'ı ben sona doğru saklayacağım bu arada. Tamam, iyi kaçtık. Oo. Dayı bu sefer kızdı. Alev alıyorsun dayı. Oo. Hala bu sefer biz Katarina olduk. Şu skill çok hoşuma gidiyor ya, dönme skill'i. Ah be, kaçamadık oradan. O patlamadan kaçamadık. Aha. Dayının ateşin rengi değişti. Ateşe mi çıktı dayı? Tamam. Saldır. Kaç abi. Üzerimize zıplayacak şimdi. Canımız da az, dikkatli olmamız lazım.
Evet, special'ı kullandık. Son anı beklettik. Of, yat artık be. Yat artık. Dayı sen neymişsin ya? O göbek ne öyle ya? Ha, göğsündeki tılsımı mı aldık? Kolye mi, tılsım mı artık neyse. Ha, düşmüş dövüşürken. Ne oluyor la?
Uh, ooh.
Aha, dayı kendine geldi.
Oh, what happened?
Ne what happened? Tokatladın lan bizi. What happened'mış.
Laddie? Wee laddie! What in Sam Hoot Willie are you doing here? You're a sight for these great big sore eyes, huh?
Dayı yavaş dayı.
Yeah, come here, you.
It is good to see you too, my friend.
Pestilimizi çıkardın dayı, pestilimizi çıkardın.
But I am not sure what you are doing here. This cannot be the past. Something does not feel right.
Ulan Aku. Ulan Aku. Bam. Aa, yine teleportlanıyoruz. Ne oluyor? Bu arada arka taraf güzeldi ya, yıldızlar falan. Hoşuma gitti. Atmosferi falan iyiydi. Tam olarak o dayıyı kestikten sonra ne olduğu hakkında pek bir <laughs> fikrim yok. Kusura bakmayın o yüzden. Tılsımı yok ettik falan da. Aha, ne oluyor lan? Aku'nun gölgesine benzettim. Daha doğrusu o da olabilir.
I do not understand this.
Bura nere la?
Where am I?
Poor little samurai.
Aku!
Evet.
You thought you could return to the past and destroy me? <laughs>
Dayı vallahi çok kaşınıyorsun ha sen de.
I have cast you down into a place with no future or past.
Ne dayısı lan?
A place between time.
Pis şeytan pit.
Between time?
Here, things you know or think you know may not be what they seem. And I control your fate! And the only hope of escape is through your death!
Aha vallahi bizimki sinirlendi ha. Kaç kanki bizden. Lan ağzını ya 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 konuşma lan. Biraz yapma. Ya hak.
<laughs>
Vur abi. Ulan ya. Bu bizi böyle dürtecek herhalde, böyle bir şeylerin içine çıkıp, bir şeylerin içine girip pardon. Karşımıza gelip gelip duracak herhalde, öyle görünüyor. Ki bizi bu şekilde de rahatsız edecek.
Aku! Aku!
Ulan Aku. Az değilsin ha. Ya ekran böyle kamera değişince falan ne oluyoruz oluyorum böyle birden. Yine böyle bir sinematik gelecek gibi oluyor. Daha yine geldi zaten. Ana bu ne lan? Bunlar uçuyor mu? Tipe bak lan. Tamam, hallettik. Oh tamam, düzeldi. Şincik. Nerede kalmıştık? Ha, canımız full olduğu için aynen bunları alamıyoruz. Canımız azaldığı zaman geri döneceğiz.
Be careful, old boy.
Şimdi burayı da konuşalım. Hmm, silahlarla ilgili bir şey söylüyor sanırım. Evet, beş şuriken verdi bize. Eyvallah kanka. Hadi ilerleyelim. Çok vuruyor mu o elindeki silah? Pek dikkat edemedim de demin vurduğu zaman. Abi şu skill'ler mükemmel ya. Bu arada bunlar biraz daha tankmış diğerlerine göre de. Aga vuramadım lan bir türlü. Şaklabanlık yapmayın lan öyle arkada. Tamam. Skill fire'larımızı falan da aldık. Aga o dayı niye öyle duruyor? Ha, bizi bekliyormuş lan. Bunları bir alalım bakalım. Madalyon verdi. Emperor Cannon falan filan. Bura açılıyor mu? Tamam, buradan ilerleyeceğiz büyük ihtimal.
Tamam, canımızı fullledik. Şu üsttekini almak istiyorum lan, içimde kaldı. Ha, buradan çıkılıyormuş zaten. Neyse. Skill fire'ları falan biriktiririm. Ee, skill'leri basacağız çünkü. Candır, combat'tır falan filan. Ha, bundan devamı yok sandım. Aga onu nasıl alacağız? O önemli ha. Bir double zıplamamız olaydı da iyiydi. Oh tamam ya. Rahatladım şimdi. Tamam. Bir sandık daha gördük. Bu sefer gold verdi. Sıkıntı yok. Yine bir böyle bir silah verecek falan sanmadım değil. Oğlum burada kaç tane var? İki tane daha sandık varmış. Hemen açalım. Hmm, on şuriken daha lafı ağzımızdayken verdi. Çok iyi oldu. Ve üç yüz skill fire. Bayağı birikti bu arada. Kaç tane var? Ha, üç K var. Tamam. Canı geliştirelim abi. O sonki boss savaşından sonra. Yani. Yani uzun soluklu savaşlarda falan işimize yarayacak. Ben yok. Böyle iyi. Bundan hiç kasmamışız. Physical skills. Tam olarak ne işe yaradığı hakkında hiçbir fikrim yok. Hmm. Şey olabilir ya, hareketleri daha hızlı yapma falan vesaire. Daha çevik olma. Bundan da bahsediyor olabilir. Tamam, combat skill kastık bir tane. Bir tane de buradan kasacağım. Tamam, paramızı bitirdik zaten. Şöyle iyiyiz. Bir dakika. Tamam. Kanki konuşamıyor muyum ben seninle?
What's next?
Pardon, yanlış tuşa basıyormuşum. <laughs> Haggis. Hmm, bunlar yeniliyormuş. Zaten ben ilk baktığımda limona benzettim de. Okey. Can veriyorsa ne ala.
We're ready.
Hmm, ve beş tane de kayıken. Güzel. Bu arada bayağı fırlatılacak şeyimiz var. yirmi şurikenimiz ve beş kayıkenimiz var. Neyi kullansam bilemedim şimdi. Şuriken kullanalım. Evet. Ha, Hot Water ve Haggis. Hmm, bu Hot Water biraz daha az can restoreliyor. Yani az can veriyor. Bu belki biraz daha fazladır artık, orasını bilmem. İleride kullandığımızda göreceğiz zaten. Neyse. Aa, yine bunlar. Ne haber lan? Oğlum bunlar niye saldırmıyor ki? Çekinmeyin lan, saldırın hadi. Şimdi tek yiyormuşum sonra böyle Mustafa saldırın dedikten sonraki gelen pişmanlık hissi falan. <laughs> Ne ironik olur var ya. Neyse, devam edelim. Geri mi dönüyoruz geldiğimiz yerden? Tamam, o dayının yanına döneceğiz. Tahmin ettiğim gibi. Aa, bu dayıyla konuşmamışız ki biz.
Better be watching out, laddie.
Hmm, bambu verdi. Bir dakika bakalım. Çok iyi bu arada. İyi bir şeyin çıkması. Silah vermesi falan. Ha, weapon. Şunu bir equip desek. Tamam, bamboo staff diye geçiyor. Magic Sword. Bir level. Bu silahların levelini de basabiliyor muyuz acaba? Ya da basabiliyorsak nereden basabiliyoruz? Neyse. Ana, bambuyla vurdum. <laughs> Kapı açıldı. Neyse, biraz bir bambuyu denemek istiyorum ya. Yeni silah sonuçta. Sağ kliği ne yapıyor bakalım.
Tamam. Çok iyi aga. Şuradan ilerleniliyor mu? Acabası. Aa kanki. Bakalım bu sefer ne olacak? Yine bir hot waiter. Güzel ya. Biriksin. İyidir. Vazoları falan da kıralım. Belki paralar ileride işimize yarar. Belki bu paralarla da silah e, silah kasabiliyoruzdur. İyi oldu hem böyle olması. Neyse canımızı da fullledik. Burada bizi büyük şeyler bekliyor olabilir. Böyle can verdiğine göre. Ne oluyor lan? Ha, pek bir şey yokmuş. Orada bir lazer falan görünce bunların yaptığını unutmuşum. Oğlum siz bana sayıyla mı veriyorlar lan? Yo. Tamam, bir special kullanma vakti artık ve bambu ile kullandığımız ilk special. Oo. Bayağı iyi bu arada. Mükemmel special. Paralarımızı, puanlarımızı, artık nelerimiz varsa hepsini alalım. Şunları tek tek kıralım ya. Oğlum ne oluyor lan? Ana. Vallahi bu Black Mamba aga. Canımız bitti. Bir dakika, bu şeyleri kullanmak istiyorum hemen. Aynen şu itemlarımdan kullanacağım bu sefer.
Zaten kılıcı iki tane olması anlamsız. Haggis'i de oraya koymak istiyorum. Ee, Iska. Gel hadi vur. Tamam, çok iyi dodge'ladım. Ha vallahi kazan beni korudu ha. Şöyle kalayım o zaman. Kırılmazsa iyidir. Kanki vallahi canım az olmasa sana yapacağımı bilirdim de neyse. Ne oldu lan, bir şey mi yaptım? Adamın herhalde bir şeyini de kırmış olabiliriz. Ulan ya. Abi herif. Ne biçim bir şey bu ya. Bu kırmızıların böyle ne bileyim üç beş katı bir şey herhalde. Bu da büyük halleri aynen. Herif bize pataküte giriştiği için canımız da sıkıntı.
Patladı mı? Hmm. Evet. Bu bölümde burada bitirelim artık. Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ee, zaten öncekine göre biraz daha zor oldu tabii, doğal olarak <laughs> öyle de olması gerekiyor. Hem e, Max Payne'den sonra bir oyun serisinden devam etmek ve nostalji olan bir seriden devam etmek aslında benim için güzel bir şey. Ve bu bölümde zaten ilk boss ilk boss'la da kapıştık. Biliyorsunuz zaten Viking dayı ile kapıştık. Sonra da tılsımını yok ettik falan vesaire. O da artık bizimle aynı yolda yürüyor. Evet dostlar, videoyu sevdiyseniz like atmayı unutmayın ve bize destek olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
Got to find Aku quick.